Evet, satır arasında dijital trendler zamanı. H T Spor Dijital Yayınlar Müdürü İnanç Ergülen bizlerle birlikte bizlere katıldı. İnanç, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Ee, tabii öncelikle kendi web sitemize bakacağız.
Web sitemiz.
Hangi haberler ön plana çıktı? Ardından da sosyal medyada en çok tıklanan e, içerikleri bizler için derledin. Söz sana bırakayım.
Tabii ki h t spor nokta com'da e, manşetlerimizde tabii ki e, Süper Lig'deki, Avrupa'daki temsilcilerimizin müsabakaları ile ilgili detaylar daha çok sayfamızda yer aldı. Tabii ki Galatasaray'ın gözü liderlikte, Avrupa Ligi'nde, ligde de namağlup da yolunu devam eden Galatasaray'da Okan Buruk'un muhtemel on biri, e, Hollanda'dan son detaylar, e, son bilgiler, videolar, görsellerle haberimizin detaylarında yer alıyor manşetimizin birinci sırasında. İkinci manşetimize bakacak olursak tabii ki Beşiktaş e, Maccabi Tel Aviv ile karşılaşacak. Tabii mücadele e, Beşiktaş'ın ev sahipliğinde ama Macaristan'ın Debrecen şehrinde e, seyircisiz şekilde mücadele oynanacak. Beşiktaş'ta tabii ki e, yönetimsel anlamda da işler yolunda gitmiyor ve Süper Lig'de de kötü bir gidişat var.
Evet.
Son dört maçını kazanamadı. Bu anlamda da tarafsız sahada Kartal moral arıyor şeklinde ikinci manşetimize yer verdik. Hemen manşetimizin üçüncü sırasında tabii ki e, bugünü gece uzun olacak. Fenerbahçe'nin maçı da yirmi üçte başlayacak.
yirmi üçte başlayacak.
E, tabii ki Mourinho cezası bitti. Kulübede olacak. Tabii ki Fenerbahçe'de eksik futbolcular da var. Sakatlığı bulunan oyuncular var. E, Prag'a götürülmeyen isimler var. Bununla birlikte son maçta da performansı oldukça beğenilen Oğuz Aydın ve e, Kostić de Avrupa Ligi'ne yazılamadığı için bu mücadelede yer alamayacaklar.
Listede yok.
Mourinho'nun da on birinde e, daha farklı ve yedek kulübesinin de az olacağı bir mücadele olacak. Tabii ki Fenerbahçe'de Avrupa Ligi'nde ilk galibiyetinin ardından e, istediği sonuçları alamadı. E, dördüncü manşetimize geçecek olursak tabii ki tarihi on beş saatin perde arkasını Oğuzhan Genç bizlere yazdı. Tabii Beşiktaş'ta bir önceki gece sıfır sıfırda başlayan süreç dün akşam saatlerine kadar devam etti. Bu on beş saatte ayrılıklar, istifalar, kabul edilmeyen istifalar, evet. futbol A Ş'de istifalar gibi çok sıcak bir gündem yaşandı.
Beşiktaş'ta bu dün yaşananların perde arkası da yine sayfamızda yer verdik. İkinci alanın birinci bölümünde tabii ki A Z Alkmaar maçı öncesi e, prim müjdesi Çağatay Çelik'in bize aktardığı bilgiler doğrultusunda evet yatırıldı, e, ödendiği şeklindeki haberimiz.
Şampiyonluk primlerinin bir bölümü ödendi.
Hemen alt tarafta da Friedel'la fikir ayrılıkları tavan yaptı. Aslında o perde arkası dediğimiz hikayenin e, muhtemelen başlangıç sebeplerinden ötürü de e, onunla ilgili yine farklı bir haberimiz yer alıyor. Yayın akışımız burada
Yine yayın akışımız e, takip etmek isteyenler burada bulabilirler. Yazarlarımız, yorumcularımızın da e, kıymetli yazıları yine e, H T Spor'da web sitemizde yer alıyor.
yer alıyorlar.
Altta da programlardan kısa içerikler, videoları da yine video şeklinde de bulabiliyorlar.
Videolar var. Evet, kesinlikle öyle ve bu programda, bu ekrandaki her şey de an ve an buraya da aktarılıyor.
Anladım. Sosyal medyada neler var?
Sosyal medyamıza bakacak olursak tabii ki e, H T Spor'un Esra Köse'nin Lugano ile e, Fenerbahçe'nin unutulmaz oyuncularından Lugano ile yaptığı bir röportaj vardı. E, stoper olmama rağmen Fenerbahçe formasıyla otuz gol attıysam bunun yirmi dokuzu Alex sayesindedir diyor.
Fazla yaptık. Özellikle antrenmanlarda çok çalışıyorduk. Ee, ben bir stoper olarak yanılmıyorsam Fenerbahçe'de otuza yakın gol attıysam e, bunların yirmi dokuzu herhalde Alex sayesinde olmuştur. Çünkü e, ben e, fizik olarak çok kuvvetli, artı ofansif anlamda da çok hırslı biriydim. E, vücudumu da kullanabiliyordum karşı rakibe karşı, rakibe karşı. E, Alex de öyle bir oyuncuydu ki <clears throat> her zaman benim topu istediğim yere topu orada e, benle buluşmasını her defasında sağlıyordu. E, o yüzden bu, e, bu durumdan çok şanslıyım. Birçok gol attım ama bu evet tabii ki çalışmayla oldu.
Duran toplarla ilgili Alex de Souza ile özel bir çalışma yaptım.
Ee, özellikle sosyal medyada dün baktığımda e, birçok paylaşım vardı bununla ilgili.
Evet.
Lugano röportajı ile ilgili. Buradan da muhabir arkadaşımız Esra Köse'nin de ellerine sağlık diyelim.
İkinci trendimize bakacak olursak tabii ki bizim çocuklar e, Kenan, Arda ve Kerem Şampiyonlar Ligi'nde o Şampiyonlar Ligi'nin akreditasyonunun olduğu mavi şeyleriyle birlikte stadyumlara giriş yaparkenki görüntülerini birleştirilmiş bir hale.
Bir sonrakine geçelim. Evet. Onların e, tabii bu fotoğrafı da en çok paylaşılan içeriklerden biri. Çünkü hepsi birer gurur kaynağı, e, performanslarıyla, oradaki varlıklarıyla e, bu da güzel bir görüntü olmuş.
Evet.
Bir sonrakine geçelim.
Tabii ki yine posterlik denecek bir e, fotoğraf.
Alperen.
Alper N B A'deki e, gururumuz. Yine dün takımının uzatmada attığı on dört sayının on birine yine Alperen e, evet çok Farklı bir şekilde, yani her gün manşet olabilecek bir istatistik veriyor.
Çok farklı bir boyutta ilerliyor. Her gün yeni bir rekor da kırıyor. Orada N B A tarihine de geçiyor. Tebrik ederiz. Biz de keyifle, gururla izlemeye devam ederiz.
Keyifle ve dikkatle izliyoruz. Bu maceranın sonu bakalım nereye gidecek. Bir sonraki trendimize bakacak olursak tabii ki e, özellikle İspanyol medyası e, tepe taklak başlığını bu fotoğrafı kullanarak verdiler.
Mbappe.
Kötü bir performans, İngiltere'de alınan mağlubiyet, e, kaçırılan bir penaltı e, ve Van Dijk'ın müdahalesi sonrası oluşan bu fotoğrafta İspanyol, evet, her şeyi özetliyor.
Güzel bir kare. Her şeyi özetliyor.
Tek başlıkla, tepe taklak başlığıyla her şeyi, hem kariyeri açısından Real Madrid'deki serüveni istediği gibi gitmiyor. Her şeyi özetleyen gecenin fotoğraflarından bir tanesiydi bu kare.
Bir sonrakine bakalım.
Tabii ki Osimhen Galatasaray taraftarları kırmıyor. Hollanda'da imzalarını atıyor ve Galatasaray'a olağanüstü bir karşılama e, dün vardı.
İmzalarını atıyor.
Hem uçaktan indiği sırada hem otele gittiği sırada çok yoğun bir sevgi gösterisinde bulundu sarı kırmızılı taraftarlar ve oradaki gurbetçi taraftarlar.
Bir sonrakine geçelim.
Tabii ki bir sonraki e, bunu burada kon-, evet ilk maç oynandı.
Evet. İlk maç oynanmış.
E, çok güzel bir manzara vardı.
Hocam stadyuma ne, ne söylemek istersiniz? Çok güzel bir görüntü değil mi?
Muazzam olmuş ya. Ordu stadı da gerçekten çok iyi oldu. Giresun stadı da çok iyi oldu. Yani çok modern statlarımız var. Dolayısıyla tabii bunların bakımı da çok önemli. Bunun içerisinin sağlıklı bir şekilde doldurulması da çok önemli.
Evet.
Çünkü makro bir şekilde, yani parasal anlamda doğru mu hocam, kulüplerimizin içinde bulunmuş olduğu sıkıntıları da göz önünde bulundurduğumuzda daha çok genç oyunculara, çünkü Karadeniz tabii ülkemizin dört bir yanı futbolcu fabrikası ama Karadeniz'den yetişen oyuncuları göz önünde bulundurduğumuzda gerçekten çok kıymetli, çok değerli hazinelerimiz var. Dolayısıyla inşallah bu değerlerimiz bu tür sahalarda.
Erdoğan Yılmaz'la burada e, satır arasında konuşurken şuna dikkat çekmişti. Çok farklı bakmıştı işe. Çok güzel bir stadyum ama e, denizden gelecek e, hava çimin üzerinde bir deniz tuzu bırakacak ve bakımı çok zor demişti.
Kesinlikle yani <clears throat> evet, Yalçın'ın dediği gibi yani stadyumlarımız güzel, tesisleşmemiz, tesisleşmemiz anlamında zaten hiç biz son yirmi yirmi beş seneye baktığımız zaman tesisleşme anlamında sıkıntı yaşamıyoruz.
Yaptığımız tesisi bir koruma,
İki yaşatma.
koruyup yaşatma, üç, e, en önemlisi de o tesislerde çalışacak kalifiye insanı o tesislerin başına koyma ya da o tesisleri işletecek insanları kalifiye insanlarla donatma. Çünkü o aradaki köprüyü o insanlar sağlayacaklar. Bu stadyumda çalışacak antrenörler, bu stadyum maç oynanmadığı zaman atletizm pistini görüyoruz.
Evet, bir tartan pisti var içeride.
Sinop'taki Sinop'taki gençlerin sadece burada futbol için değil, işte o tartan pistin kullanılması, organize edilmesi, yani bunlar çok önemli. Tesisler evet tamam çok güzel ama tabii o gençlerle bu tesis arasında köprüyü kuracak olan iletişim çok önemli.
Bir sonrakine istersen geçelim.
Tabii ki statlardan devam edelim o zaman.
Evet.
Tabii ki Murat, e, Bakan Murat Kurum'un sosyal medya hesabından paylaştığı e, görüntüler Ankara'da on dokuz Mayıs stadının yerinde inşa edilen kırk beş bin kişilik yeni stadyumun proje görüntüleri ve inşaat görüntüleri paylaşıldı. Stadın yüzde elli üçü tamamlandı. FIFA ve UEFA e, standartlarına göre tabii ki e, inşaat çalışması yapılıyor. Bununla birlikte de e, iki yüz seksen beş metre e, dış çatı çelik halatıyla e, dünyadaki en büyük üçüncü proje olmuş oldu.
Aslında A milli futbol takımımızın ben hep aynı yerde oynamasından yanayım.
Evet.
Artık orada alışsınlar, o stadyuma alışsınlar. Ee, hep aklıma İzmir Gürsel Aksel Stadyumu gelirdi. Ama bu stat yapıldıktan sonra belki böyle bir fikir burası için değerlendirilebilir.
Yok, kesinlikle öyle. Zaten öncesinde de konuşuluyordu. Hani milli takımın stadı
Burası milli takımın stadyumu olur. Çok da güzel olur. Bir sonrakine geçelim istersen.
tabii ki. E, burada da bu top e, böyle ilginç bir görüntü.
İlginç anlardan biri.
Top ayağından kaçırıyor. Daha sonra
Evet. Bir sonrakine geçelim.
tabii ki burada da yapılan bir faul ve arkasından gelen taklalar.
Oho.
Yalçın havadayken vurmuşlar değil mi?
Biraz fazla fazla
Bu biraz fazla gitmiş.
Atlarken havadayken vurmuşlar.
geldi bana biraz.
<laughs>
Bizim ülkemizde de bu tarz oyuncular var bir iki tane.
İnanç.
<laughs>
Son trendimize geçelim.
Tabii ki e, bu da bir kaleci ve makinenin yaptığı challenge yüz yirmi, doksan ve yetmiş derecelerle makine ayarlanıyor.
Ardından reklama gideceğiz. Kalecinin performansı burada. Bakalım. İnanç, çok teşekkürler. Her zamanki gibi çok keyifli içerikler bizim için hazırladın.
Ben teşekkür ederim.
Yarın da yine seninle birlikte satır arasında dijital trendlerde birlikte olacağız.
Tabii ki.
Ağzına sağlık.
İyi yayınlar, teşekkür ederim.